Selam benim canlarım, selam. Evet, mutfaktayız. Omzumuzda. Bunu belime takıyorum aslında. Önlüğümün kenarına takıyorum ama şimdi siz görün diye. Yani e, bu da bizim bir halimiz. Mutfaktayım şimdi. Karnabahar haşlıyorum. Karnabahar yemeği yapacağım. Çocuklar onu sevmiyorlar. Onları ıspanak yapacağım. İşte böyle. Belki bir de domates çorbası yaparım. Mutfaktayız. Çok şükür, hamdolsun. Ee, şükürle yapmaya çalışıyoruz. Gayret ediyoruz bunun için mutfakta. Çünkü pek sevmiyorum açıkçası bu işleri ama bu işlerde e, yapmamız gereken sorumluluklarımız var değil mi? Rabbim niyet ediyoruz sorumluluklarımızı seve seve yerine getirmeye. Çünkü ille de yapacaksam ben onu, ben de yapmak zorundaysam e, bunu istemeden yaptığım zaman e, bu bizim için bir sıkıntıya dönüşüyor. E, bir eziyete dönüşüyor. E, o yüzden hani böyle niyetler ediyorum artık. Allah'ım diyorum, hani ben bu işi senin rızan için yapmayı niyet ediyorum diyorum. Biraz da kolaya kaçmış. Her şeyi Allah rızası için yapınca işler gerçekten çok kolaylaşıyor. Yemek bile, evet. O zaman bir şeylerden daha keyif alabilir hale geliyorsun. Çünkü ille de yapacaksam niye bu bir eziyete dönüşsün ki? Keyif de alayım. Bu da mümkün. Değil mi? Yapan, bunu severek yapan insanlar var. Dün böyle biraz temizlik falan yaptım da düşünüyorum, Allah Allah diyorum. İnsanlar temizlik yaparken mutlu oluyorlar, seviyorlar. Mesela Cem Özkök'e bakıyorum. Değil mi? Adam seve seve yapıyor. Yani demek ki oluyormuş Elif diyorum. Demek ki oluyormuş. O zaman yapacaksan, ille de senin işinse sen de severek yapmayı dene, öğren. Bugüne kadar yapmadım belki ama yapamıyorum diye bir şey yok. Yani biz o onu çıkarıyoruz hayatımızdan. Ben bunu yapamıyorum, ben bunu beceremiyorum diye demiyoruz artık. Evet, belki diyesimiz var ama söz olarak bunu kullanmıyoruz. Ne diyorum ben? Şimdiye kadar yapamadım ama Allah'ın izniyle şimdiden sonra yapmaya niyet ediyorum. Çünkü gerçekten Rabbim destekliyor. Şimdi bir taraftan romantik bir şekilde karnabahar haşlarken diğer taraftan da dedim ruhumu da besleyeyim. İnsanın Anlam Arayışı diye bir sesli kitap var. Ee, onu dinliyorum bir taraftan. Orada şimdi bazı şeyler anlatıyor. İşte insanların yaşadığı sıkıntıların, işte hastalık boyutu falan filan diye ruh hastası falan geçince hemen aklıma bir şey geldi. Şimdi ben iki bin yirmi iki senesindeyim. Ee, pek bir şeylerin fark etmediğim, artık böyle bir uyur uyanıklık arası bir e, dönemdeyim. Kendimden hiç haberdar değilim, düşüncelerimden haberdar değilim, korkularımdan bir haberim. Yaşıyorum ama ne yaşadığımdan hiç haberdar değilim. O zamanlar e, ve iki bin yirmi iki senesi on Aralık, hiç unutmuyorum. Çok önemli bir tarihtir. Yani Elif'in e, doğmasına doğru giden bir zaman dilimi. on Aralık başlangıç çünkü Bülent Gardiyanoğlu'nun eğitimine kaydoldum. O zaman bankada çalışıyorum. E, ayrılmışım. E, çocuklarımla beraber yaşıyorum. İşte on küsür bin lira bir para. Yüksek bir para benim için. Ama e, o zaman yardım sandığı da var. Hala da var. Böyle bankadan işte toplu para alıp onu böyle maaşından kesiyorlar falan. Uygun bir şey. Hiç unutmuyorum. on bin dokuz yüz liraya ben o parayı aldım. Dedim ki ben dedim bu parayı kendim için e, e, alıp ödemeye niyet ettim. bin lira bin lira ödeyerek o eğitimi satın aldım. Hayatımda gerçekten kendim için yaptığım en büyük yatırımlardan bir tanesi olmuştu. Geleceğim, ruh hastasına geliyorum şimdi yavaş yavaş. Şimdi eğitimi aldım. Allah razı olsun hocamdan. Yani Bülent'ten önce ve Bülent'ten sonra diyecek kadar çok büyük bir değişim e, başladı hayatımda. Bugün böyle konuşabiliyorsam işte hep o e, eğitimler, hocalar, e, sorgulamalar, gayretler hep onlarla, onların vesilesiyle oldu. İkram Rabbimden. İkram Rabbimden aman birbirimize vesile olmak. Bunlar da, bu bilgiler de çok önemli. Neyse canlarım, e, altı aylık bir eğitim. Böyle akşamları haftada bir online buluşuyoruz. E, hocamız işte e, anlatıyor güzel. Mutfakta falan çocuklar yatmışlar falan. Ben böyle ders dinliyorum falan. Perşembe akşamları toplanıyorduk. Sonra da dinliyorum. Sonra da işte onu dinliyorum. Hocam ne anlattıysa yazıyorum. Yani altı aylık eğitimin ve ama fakat da dahil olmak üzere ağzından çıkan bütün her şeyi yazdım. Yazdım. Bende de böyle bir takıntılı bir hal var. Ee, kızım da diyor, anne diyor sen hep hep bir inek öğrenci oldun diyor. Hep bir inek öğrenci. Evet, gerçekten çok inek bir öğrenciyim ben. Yani bir şeye başladıysam onu en iyi şekilde yapayım. Ondan sonra yapamazsam rahatsız olurum. Ondan sonracıma uyku uyuyamam falan böyle. Hani bir şeyi aman tam yapalım, tamam yapalım. Öyle bir e, hastalığımız var yani. Neyse, ağzından çıkan her şeyi yazdım. Durdura durdura otobüste, yollarda falan. Ama çok gayret ettim. Vallahi çok gayret ettim. Ama Rabbim elhamdülillah hele hele onun yolunda attığın hiçbir adımı, verdiğin hiçbir gayreti karşılıksız bırakmıyor. Kat kat Rabbim onu bana verdi. Sonra canlarım, bu eğitim devam ederken hocam yirmi bir günlük düşünce detoksu yaptırdı bize. Nedir bu düşünce detoksu? Her gün beyaz bir kağıda düşüncelerini yazıyorsun. Ama ne gelirse, ne varsa, yani düşüncelerin, vesveselerin, korkuların, o anda ne varsa falan. yirmi bir gün biz bunu peş peşe yaptık.
Ve çok zordu. Ya gerçekten inanın o kadar zorlandım. O kadar zorlandım ki sanki beni böyle bir cendereye koymuşlar. Böyle sıkıyorlardı, sanki suyumu sıkıyorlar. Sanki suyumu sıkıyorlar. O kadar beni zorlayan bir çalışmaydı yirmi bir gün. Ve dedim ki ben kanaat getirdim. Dedim kanaat getirdim. Ben kendi notumu kendime verdim. Dedim ben ruh hastasıyım. Ben dedim normal değilim. Ben normal değilim. Çünkü ben her gün o yazdıklarımı görünce dedim ki böyle bir şey olabilir mi? Bu kadar olumsuz düşünce olabilir mi? Sen dedim, kendime diyorum, sen dedim bugüne kadar sen nasıl yaşadın Elif? Sen bugüne kadar nasıl yaşadın? Yuva kurdun, evlendin, çocuk sahibi oldun, güldün. Nasıl yaşadın sen bugüne kadar bu düşüncelerle, bu kadar olumsuz düşüncelerle? O kadar olumsuz düşüncelerle sen dedim nasıl yaşadın? Dedim kanaat getirdim. Dedim ben ruh hastasıyım. Devam ettim ama yani bu sürede çok sıkıldım, çok daraldım. Kendi kendime sığamadım yani. Bırakmak istiyorum ama bir taraftan da hani ödev de verildi ya, <laughs> onu da tamamlayacağız. Bırakmadım. Bırakmadım. Tek tek notlarını da aldım ne hissettiğime dair. Çok sıkıntılı, e, zorlu, e, bir yirmi bir gün geçirdim. Normal olmadığını, ruh hastası olduğumu düşündüğüm bir yirmi bir gün geçirdim. Her gün o beyaz kağıda o düşünceleri yazdık, yırttık, dışarıdaki bir çöpe attık. Her gün bunu peş peşe yaptık, aralıksız. Şimdi bile ara ara yaparım. Alırım bir kağıt, içimden ne geliyorsa. Ama her şeyi yazabilirsin. Çünkü onlar bana ait değil ki. Onların çoğu vesvese zaten. Yırtıp atıyorsun. O yüzden yazmaktan da korkmamalı. Yani çünkü biz bazı şeyleri yazmaktan korkabiliyoruz. Ya gerçek olursa. Hani kendine bile söylemekten korktuğun şeyler var insanın içerisinde. Ama kendi kendimle konuşmalıyım. Kendi kendimle dertleşmeliyim. Kendi derdimi kendime söylemeliyim. Ki bileyim ne derdim var. Yoksa kendimle konuşmadan, kendimle bir sohbet içerisinde olmadan ben kendi derdimi bilemiyorum ki. Böyle oldu geçmişte. Sustum, kimseye söylemedim. Kendime bile söylemedim. Yani ben kendim bile bilmedim kendi derdimi, sıkıntımı. Neyse canlarım, yirmi bir gün ben bunu yaptım. yirmi bir gün yazdık, yırttık artık. İşte yarım sayfa, bir sayfa, bazen beş altı sayfa böyle akıyor gidiyor, akıyor gidiyor. Sonra şu karnabaharları da atayım bir taraftan. Sonra kişisel gelişimin arasında karnabahar da var, yani bu da önemli. Canlarım benim. Ben bu yirmi bir günü tamamladım.
Ama öyle böyle değil. Gerçekten şimdi bile düşündüğüm zaman diyorum ki Allah'ım ay nasıl bir gündü? Yani nasıl bir günlerdi? Nasıl bir zamanlardı? Şöyle ışık kötü gelmesin. Nasıl bir zamanı geçirdim ben o yirmi bir gün? Çok gerçekten zorlandım ama çok şükür elhamdülillah iyi ki bırakmamışım. İyi ki devam etmişim. Rabbime sonsuz şükürler olsun. Yaratan, yaşatan Rabbime çok şükür bir şekilde onu tamamladım. Ve sonra sanki zihnimde bir güneş doğdu. Sanki bir güneş doğdu. O kara bulutlar bir aralandı, bir güneş göründü orada yani. Gitmedi tamamen de. Bir güneş doğdu. Bir ümit geldi bana sanki. Bir, bir şey fark ettim yani. Nasıl bir şey oluyor biliyor musunuz? Yani bu olumsuz düşünceler bir anda gelmediği için, bizden de gelmediği için hani bir şekilde biz büyürken, biz bir bebek olarak dünyaya geldik, büyürken bizi büyütenler, onların düşüncelerini alıyoruz. Onların söylemleri bizde bir yer tutuyor. Onlarla şekilleniyoruz. Annemiz ve babamız neyse nihayetinde biz de öyle oluyoruz. Onların inanışları benim de inanışlarım oluyor. Bakmayın ben anneme benzemiyorum, yok ben öyleyim, yok böyle dediğimize. Baktığın zaman gün geliyor ki ne yapıyorsun? E sen aynı annensin, aynı düşünceler. E niye? E seni o kadın büyüttü. Sen onun gözlerine baktın, onun sözlerini duydun, onun duygularını yaşadın. Hamileyken onun karnında onun yaşadığı duygulara, korkulara şahitlik ettin. Sen de her zerrene onu aldın. Dolayısıyla buna direnmeme gerek yok ki. Annem neyse ben oyum, bitti. Annemin bütün korkuları, bütün kaygıları, her ne varsa bende de var. Ama buna böyle bakabilirsem eğer bir yere çıkabilirim. Direndiğimiz sürece bu bizi bir yere götürmüyor. Ya da hastayım ben demek mesela işte. Orada onu anlatıyor. Kendisi de bir psikolog olduğu için. İnsanların bütün sıkıntıları hastalık olarak değerlendirilmemeli diyor. Evet. Yani o, ben de olumsuz düşünceler içerisindeydim. Çünkü neden? E, olumsuz düşünür annem. Dünyanın yüz bin türlü hali var. Ve bu haller hep kötüdür. Hep kötüye hazırlıklı olun. Ondan sonra gelecekten hep bir zorluk bekleyin. Aman temkinli olun, aman tedbirli olun. E, e biz bunlarla büyüdük. E şimdi ben bunlarla büyüdüm. Ben de böyleyim. Dolayısıyla bu bir günde kararmadı bu gökyüzü ki anında fark edeyim. Hani gökyüzü pırıl pırıl açık olur da bir anda kara bulutlar basar. Ondan sonra ay derim ki gökyüzü karardı. Fark ederim. Ama bu öyle olmadı ki. Benim gökyüzüm, yani başım benim gökyüzüm. Benim bu gökyüzüm ufaklıktan beri böyle kara bulutlar geldi geldi bir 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 ve biz geldiğimiz noktada fark ettik ki bu gökyüzü kapalı, karanlık, güneş görünmüyor ki. Bir ümit yok, bir kendine güven yok. Yok. Ama niye? Niye? Bu sorgulamaları yaptım ben de işte. Fark ettim, dedim ben çok olumsuz düşünüyorum. Her şeye bir kusur buluyorum. Ee, Hiçbir şeyi beğenmiyorum. Hani bunlarla yüzleşebildim çok şükür ki. Aman diyorum ki iyi ki Allah'ım sana sonsuz şükür. İyi ki bu yüzleşmeleri yapabildim canlarım. Yani şu anda inanın bunları böyle hani ruh hastasıyım deyip de böyle lay lay lom şaka gibi e, anlatabiliyorsam size, gerçekten bu sorgulamaları yapabildiğim içindir. Rabbim bana bunu ikram ettiği içindir. Ama bu bana özel bir ikram değil. Bu bunu hepimize e, veriyor. Bu e, sorgulamayı, bu merakı, bu e, anlam arayışını hepimizden istiyor aslında. Bireysel olarak bunu istiyor. Bakın, Sinan Canan'ın İnsanın Fabrika Ayarları. Çok güzel bir kitap. O insanın fabrika ayarlarından bir tanesi insanın sınırlarını aşmakmış. Okuyunca daha net anladım ve kendimi de idrak etmeye başladım. Ben yıllarca kapalı bir alan içinde yaşadım. Yani sanki böyle sınırları olan bir alan içerisinde yaşadım. Kendimi bilmeden, ifade edemeden, sorgulama yapmadan, neyi neden yaşadığımı hiç düşünmeden, sorgulamadan, öylece kabul ederek, bir ümit yok, bir çıkış yok, böyle. Fark ediyorum ki sonradan fabrika ayarlarıma geri döndürmeye çalışmış Rabbim beni. Çünkü benim insan olarak fıtratımda olan, yaratılışımda olan bir madde bu, sınırlarını aşmak. İnsan sınırlarını aşması gereken bir varlık. Yani ben hep aynı şeyi yapıyorsam, yeni bir şeyler öğrenmiyorsam, hep kendimi hani aynı aynıysam ya hep aynıysam, kendimi tanımıyorsam hasta oluyorum nihayetinde. Bu bana hastalığı getiriyor. Hep aynı şeyleri yapmak. Hayır, ben bunun için yaratılmadım. Ben bunun için bu dünyaya gelmedim. Ben sınırlarını aşması gereken bir varlığım. Evet, belki bunun için kendimize güvenmiyor olabiliriz. Haklısınız. Ben de hiç güvenmiyordum. Oo, oh, oh. Keşke bu videoyu, bu kanalı üç yıl önce kurabilseydim. O zamanki duygularımı paylaşabilseydim. Hiç güvenmiyordum. Bunları anlatacak ne güvenim vardı, ne gücüm vardı. Hiçbir şey yoktu. Bunları başarabileceğimi bile inanmıyordum. Ben kendime inanmadım ki. Ben hocama inandım. Hocam vesveselerini anlattı, korkularını anlattı. Ben de o yüzden bunları anlatıyorum. Birileri de bana inanır diye. Ben hocama inandım. Dedim ki yok, ben hani ben yapamam ama o yapmış. Biri yapmış. Benim hissettiğim korkuları hisseden, hatta bunları dile getiren, söyleyen, aa, aynı. Benim içimdeki korkular, benim içimdeki vesveseler. Bu vesvese mi bunun adı? Aa, şeytan mı veriyor? Abi e, biz, biz içimizin sesi zannettik. Biz bu kendi sesimiz zannettik bunu. Ben yıllarca onun sözünü dinledim. Meğersem vesveseymiş bu. Bir dakika. Ben, ben O gün e, onlarla baş edebilecek güçte hissetmiyordum kendimi. Başarabileceğimi de bilmiyordum. İnanmıyordum. Yani ben bunu başarırım falan da demedim. Ama dedim ki hocam bunu yaptıysa ben de yaparım. Çünkü o bize bunu söyledi. Dedi ki bende bir hikmet yok. Ben bunu yaptıysam siz de yaparsınız dedi. Bize bu güveni verdi. Ben ona inandım. Sevdim onu. Samimiyeti çok hoşuma gitti. Çünkü içten içe. Bülent Gardiyanoğlu benim hocamdır. Onun o samimiyeti, o şiveli Kıbrıslı konuşur. Böyle Kıbrıs'ta yaşadığı için böyle tatlı tatlı o şivesiyle konuşur. Olduğu gibi bir insandır yani. Kendini böyle değişik göstermeye çalışmaz. Olduğu gibi. O da insana geçiyor. Hani beni sevenler de bilmiyorum, e, samimiyetimi seviyorlar. Çünkü gerçekten neyse o. Onu anlatmaya çalışıyorum. Olduğum gibi görünmeye çalışıyorum. Ama bu kolay olmadı. Gerçekten insanın olduğu gibi görünmek nefsine ağır geliyor. Nefsine ağır geliyor. Bir şeyleri yıkman gerekiyor. O ne der, bu ne der, onlardan geçmen gerekiyor. Çünkü daha önce görüşlerine önem verdiğin insanların artık seninle ilgili ne düşüneceklerine hiç aldırmaman gerekiyor. Bunlar insanın nefsine ağır gelen şeyler. Haklısınız ama ben de bu yolda samimiyetle bunları anlatmak istedim. Çünkü e, zor geçti ya. Böyle yaşamak gerçekten çok zor. Yani e, kendini fark etmeden, neyi neden yaşadığını bilmeden, bu korkularla, bu güvensizlikle bu hayatı yaşamak hiç eğlenceli değil. Gerçekten hiç eğlenceli değil. Ben kırk beş yıl hiç eğlenmedim hayattan. Hiç keyif almadım yani, fark ediyorum. Şu üç yıldır her şeye rağmen. He, Elif hayatın sorunsuz mu geçiyor? Her şey çok mu güzel? Elhamdülillah, şükürler olsun ama sıkıntılarım var, oluyor, sorunlarım oluyor. Evet, maddi ve manevi sıkıntılar oluyor. Sorun olmadığı için keyif alıyor değilim. Sorunlara rağmen, problemlere rağmen artık keyif alabiliyorum hayattan. Çünkü hiçbir şeyin sebepsiz yere yaşanmadığını idrak ediyorum. İnsanın yaşadığı her şeyin, özellikle problemlerin, özellikle sorunların insanı bir yere taşımaya çalıştığını, güzel bir yere taşımaya çalıştığını, bir, bir üst sınıfa, değil mi? Tekamül yolculuğunu bir üst sınıfa taşımaya çalıştığını fark ediyorum. Sorunlarımız olmadığı için değil, sorunlarımız var, problemlerimiz var, yine olacak, son nefese kadar hep bir şeyler olacak, sınanacağız. Ne diyor Rabbim? Biz sizi diyor mallarınızla, canınızla, değil mi? Evlatlarınızla sınarız diyor. Evet ama Bunun benim iyiliğim için olduğunu, bu sıkıntılardan, bu problemlerden büyüyerek, ders alarak, öğrenerek güzel yerlere çıkacağımı düşündüğüm zaman yaşarken de o zaman daha ümitli oluyorsun. Eskiye göre iyi misin? Elhamdülillah çok iyiyim eskiye göre. Mesela bugün şu anda bir yine bir halden geçiyorum. Ee, üzgündüm. Biraz sıkıldım. Bazı şeyler e, oldu olmakta. E, beni üzdü. E, ama eskiden olsaydı çok üzülürdüm. Dünyam kararırdı, öyle söyleyeyim yani. Ne yapacağımı bilemezdim. Çok korkardım. Kızardım, öfkelenirdim. Benim dediğim gibi olmadığı için inat ederdim belki. Ama şimdi duruyorum. Dedim ki Allah'ım şu an ben bir şey yaşıyorum. Bunun hayrımıza olmasına niyet ediyorum. Vardır bir hikmet. Ben görmüyorum şu anda ama daha önceki geçtiğim noktalarda yaşadığım sorunlar hep beni güzel yerlere taşıdı. Allah'ın izniyle bu da öyle. Böyle baktığın zaman onu yaşarken de bir ümit oluyor. E, Allah'a güveniyorsun o zaman. Allah'ın izniyle buradan da çıkarız. Nerelerden çıktık değil mi? Hani derler ya, başardıkların başaracakların e, garantisidir. Değil mi? Yaptıklarımızın, yaptıklarımız yapacaklarımızın garantisidir. Bak nerelerden geldik bugüne kadar. Gördün mü? Ne korkulardan geldin, nerelerden. Bak bunları şimdi tatlı tatlı anlatabiliyorsun. Bugün yaşadığın bu sıkıntıda Allah'ın izniyle bir hikmeti var. Sen Rabbine güven, teslim ol. Elinden geleni yap. Bu seni iyileştirmek için yaşadığın bir şey. Amin. Evet, böyle düşündüğün zaman yine canın acıyor belki. Yine bir ağırlık hissediyorsun göğsünde. E, yine üzülüyorsun belki ama diyorsun ki bir şey var. Ümidim var çünkü. Ümidim var. Onun seni taşımak istediği bir yer var. Hani teslimiyet bir noktada, teslimiyeti öğrenmek. Hani hayatın akışına. Çünkü geçmişte baktığım zaman her şey benim dediğim gibi olsun istedim. Aman her şey benim dediğim gibi olsun. Aman tas tamam olsun her şey. Şöyle olsun, böyle olsun. E hiçbir şey de öyle olmadı. Ve hep benim dediğim gibi olsun demek de çok büyük bir kibir. Hata yaptım. Ama şimdi diyorum ki Allah'ım ben geçmişte her şey benim dediğim gibi olsun istedim. Yok, artık bunu demiyorum. Allah'ım senin dediğin gibi olsun. Sen en güzelini bilirsin. Evet, ben şu anda bunun olmasını istiyorum ama Rabbim nihayet sen, karar senindir. Allah'ım senin dediğin gibi olsun. Hayırlısı olsun Allah'ım diyoruz ve hani Allah'ın bildiğine kendimizi bırakmak ve akışa teslim olmak ama çaba ve gayret içerisinde. Yoksa hani oluyor ya, ya işte kader canım bu. Hani Müslümanlarda böyle bir şey var ya, kader kavramı biraz pek oturmamış bir kavram bizim için. Hemen Allah'a bırakıveriyoruz. Kaderim böyleymiş. Böyle bir şey olamaz. Müslüman böyle bir şey yapamaz, yapmamalıdır.
Vazgeçemez, ümitsiz olamaz. Olamaz. Allah'tan ümidimizi kesersek ben nasıl Müslüman oldum? Ümitsizim, nasıl Müslümanım ben o zaman? O zaman hiç teslimiyet içerisinde değilim, Allah'a güvenmiyorum demektir. Neyse canlarım benim. Yani hayat yolculuğunda kimi zaman üzülüyoruz, sıkılıyoruz, ee, problemler yaşıyoruz, sorunlar yaşıyoruz. Bizim dediğimiz gibi olmuyor. Ee, olumsuz düşünüyoruz, yokluklar yaşıyoruz, sıkıntılar yaşıyoruz vesaire vesaire vesaire. Yani e, olaylar değişik, isimler değişik ama deneyimler çok benzer birbirine. Pek çoğumuzda temelde sevgisizlik, değersizlik, yetersizlik, kendine güvenmeme. Mesela bugünkü yaşadığım şey kendime güvensizlikle alakalı. Anneliğime güvensizlikle alakalı bir şeyden geçiyorum. Güvenmediğimi hissediyorum kendime bu konuda. Ama dedim ki, oturdum konuştum kendimle şöyle. Dedim ki Elif, Allah seni anne yaptı. Sen anne olmadın, anne yapıldın. Allah sana evlatlarına emanet verdi. Demek ki yapabileceksin ki, demek ki bunu becerebileceksin ki Allah sana bunu nasip etti, verdi. Allah sana güvenirken sen kimsin ki kendine güvenmiyorsun? Bu soru beni çok e, haddimi bildirir bana, yani tavsiye ederim. Siz de benim gibi nefsinizde kibir varsa, değil mi? Aslanlarda kibir vardır. Bu soru çok iyi geliyor. Böyle kendinize, Elif, Allah sana güvenmişken, seni anne yapmışken sen kimsin ki kendine güvenmiyorsun? Allah'ım, Rabbim, gücümü, kuvvetimi senden almaya niyet ettim. Allah'ım senin rızan için annelik yapmaya niyet ettim. Rabbim sen benim gayretimi, kuvvetimi arttır. Amin, amin, amin. İşte böyleyken böyle canlarım. Yani hayat yolculuğunda hepimiz bir şeyler bir şeyler yaşıyoruz. Yine yaşayacağız. Değil mi? Hemen de böyle e, hasta olduğumuzu düşünmeyelim. Yani siz de hani düşünüyorsanız öyle ruh hastasıyım falan diye, diye düşünüyorsanız, benim gibi böyle olumsuz düşünceler içerisindeyse bunun da bir sebebi var. Yani ruh hastası olduysak da boş yere olmadık yani. Ama sebebini bulursan eğer her şey iyileşiyor Allah'ın izniyle. Ben araştırdım. Nereden geldiğini idrak ettim. Eskiye göre çok daha iyi miyim? Evet, iyiyim. Var mı yine? Evet, yine var. Yine arazlarım var. Ama çalışıyorum üzerlerinde. Fark etmeye çalışıyorum. Hayat böyle. Vazgeçmek yok. Son nefese kadar buradaysak eğer son nefese kadar gayret ve kuvvet içerisindeyiz. Tekamül yolculuğumuzda öğrenmek için e, bunu yapmak zorundayız. Çünkü Rabbim bizi var etmiş. İnsan olarak var etmiş, bize güvenmiş, halifem demiş. Ben hangi hakla yapamam derim. Hangi hakla kendime güçsüz olduğunu düşünürüm. Beceremem derim, yapamam derim. Yok, böyle bir şeye hakkım yok. Şimdiye kadar yapamadım. Şimdiye kadar beceremedim.
Şimdiye kadar. Bu çok güzel bir kelime. Şimdiye kadar yapamadım ama Allah'ın izniyle bundan sonra yaparım. Allah'ın izniyle ben bunu da başarırım diyerek kendi motivasyonumuzu kendimiz oluşturmamız lazım. Çünkü dışarıdan verme gazla bu gemiler yürümüyor. Bir iki yürüyor, ondan sonra tekrar yolda kalıyor. Bunu biz kendimiz yapacağız. Kendi kendimizle konuşacağız. Ben kendi derdimi bilmeden kendime nasıl yardımcı olacağım? Ama bunu söyleyebilecek cesarete, kendime bunu itiraf edecek cesarete sahip olmalıyım. Çok şükür ben bunu yapabildim. Elhamdülillah yapabildim. Rabbim nasip etti, ikram etti, yapabildim. Hepimiz yapabiliriz. Hepimiz yapabiliriz. Yapanların hiç kimseden bir üstünlüğü yok. Gerçekten üstünlüğü yok. Bir cesaret. Hadi bir cesaret. Hadi bir cesaret. Yazın, bir beyaz kağıt alın, korkularınızı yazın. Bakın korkular beni buraya getirdi. Onu dedim ya. Gerçekten her şeyde bir hayır var. Korkularım beni sizin karşınıza getirdi. Bakın gördünüz mü? Yani sağ olsun ne güzel korkularım da beni buraya getirdi. Hay Allah onlardan razı olsun, değil mi? Evet. Korkularım beni buraya getirdi. Dedim ki ben çok korktum. Hala da çok korktuğum şeyler var ama yüzleşmeye niyet ettim. Dedim ki ben bunları anlatayım çünkü korkularım korktuğum şeyleri bana çekiyor. Korktuğum şeyleri yaşıyorum, bitti. Ben neden korkuyorsam bildiğim bilmediğim fark etmez. Belki henüz yüzleşemedim. Korkularımı bilmiyorum. O zaman hemen bir niyet edelim mi beraber? Allah'ım ben bugün otuz Kasım iki bin yirmi beş, yarın yeni bir ay başlıyor. Allah'ım bugünden itibaren bak yeni bir sene geliyor. iki bin yirmi beşi tamamlıyoruz. Yeni bir yıla gireceğiz, iki bin yirmi altıya. Yepyeni bir yıl olsun. Bizim yılımız olsun iki bin yirmi altı. Allah'ın izniyle. Allah'ım ben şu andan itibaren kendimle yüzleşebilmeye niyet ediyorum. Korkularımla yüzleşebilmeye niyet ediyorum. Korkularımı kendime itiraf edebilmeye niyet ediyorum. Ben neden korkuyorum? Benim korkularım nelerdir? Peki nereden gelmiştir? Çünkü bunları öğreniriz. Korkular öğrenilir. Çoğunlukla annelerimizin korkuları bizim korkularımız olur. O yüzden fark edelim, bir gözleyelim bakalım. Annemiz nasıl konuşuyor? Nelerden korkuyor? Nasıl bir kadın benim annem? Ama böyle yargı e, ve zan e, kıyafetini çıkarıp merakla, hani soru bu. Benim annem nasıl bir kadın? Annemi tanımaya niyet ettim. Annemin korkularına dikkat etmeye, konuştuklarına, değil mi? Onların hepsi bende de var çünkü. Ne kadar itiraf etmesem de, yok canım desem de evet. Var mıymış? Varmış. E o yüzden bu kadar çatıştık zaten. Benzediğimiz için birbirimize. Şimdi kabul ediyorum ama annem bir şey söylüyor, artık susmaya çalışıyorum. Dinliyorum annemin sözünü. Annemin sözünü en dinlediğim senemi yaşıyorum yani.
Ah canlarım ah. İşte böyleyken böyle. Karnabaharlar da haşlandı. Şimdi ondan bir güzel bir yemek yapayım. Canım istedi. Pek severim ben karnabaharı. Annem de çok güzel yapar. İşte böyle. Hadi bakalım. Allah'ım kolaylık versin. Rabbim e, kolaylıkla ve sağlıkla kendimizle yüzleşebilmemizi nasip etsin. Gerçekten e, haklısınız. Bu bizi zorluyor. Haklısınız. Nefsimize çok ağır geliyor. Nefsimiz bunu istemez. İçimizde bir direnç oluşur. E, korku oluşur. Nefsimiz korkutur bizi. Kendinle konuşma, kendinle iletişim kurma, ondan sonra yüzleşme kendinle ister. Eski köye eski adet de getir, getirme ister o. O hep bunu ister. Çünkü neden? Nefsini bilen, nefsini bilen kendini bilir. Nefsini bilen Rabbini bilir. Biz Rabbimizi bilmek istiyoruz. Amacımız bu. Bu hayatta niye varız? Allah'ımız bizi niye yaratmış? E ben bunu anlamak istiyorum. Hani çünkü onu e, o bizden memnun olsun. Bir dakika. He, niyetimiz ne bizim? Rabbimiz bizden razı olsun. Bu hayatta neden buradaysak? Ben hep onu söylüyorum. Allah'ım diyorum. Neden bu hayatta var ettiysen beni, onu yaşayayım da geleyim huzuruna. Senin, seni hayal kırıklığına uğratmayayım. Yani beni bu dünyada neden var ettiysen Elif Yersel olarak onu e, yaşayıp da geleyim huzuruna. Sana mahcup olmaktan ben sana sığındım ya Rabbi. Ya Rabbi huzurunda bizi mahcup etme. Ne olur Allah mahcup etme bizi. Bizden istediklerini bu dünyada kolaylıkla ve sağlıkla yapabilmeye niyet ediyoruz. Elif Yersel sevgiler.